Merhabalar efendim. Hepinize hayırlı günler değerli dostlarımız. Çocuk ve Biz programından sizlere hayırlı günler diliyoruz. Güzel bir gün diliyoruz. Bugün yine sizlerle beraberiz ve programımızda dini nikah yönüyle boşanma diyeceğiz. Ee, özel bir kavram, özel bir tabir e, ve halk arasında çok karıştırılan boyutları var. Ee, çok yakınlarımda ya da e, tanıdıklarımda duyduğum üç talakta boşamak ne demek? Ee, üç talakta eşim bana boş ol dedi, acaba boş olmuş, eşimden ayrılmış sayılıyor muyum gibi e, hanımların da soruları oluyor. E, bu bağlamda dini nikahın hayatımızdaki yeri ve dini nikah yönüyle boşanma bizde aile hayatımız açısından nasıl etkiler meydana getiriyor? Ve aile hayatına nasıl zarar veriyor bu konu? E, dini nikahın farklı anlaşılması, boşanma özellikle yönüyle anlaşılması nasıl zarar veriyor? Bunlardan bahsetmek istiyoruz. E, uzman görüşleri de aldık aynı zamanda. İbrahim İnal hocamız da ilahiyatçı ve bu konudaki görüşlerini bizlere anlatacak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
E, şimdi baba, e, dini nikahtan biraz mahiyetinden herhalde bahsetmemiz lazım e, programın başında. E, şöyle bir çarpıcı e, konuyla girmek istiyorum. E, boşanma e, Yahudilerde çok serbest bırakılmış. Yani e, Yahudi bir erkek özellikle hanımını beğenmiyorsa, çirkin görüyorsa, e, şaşı buluyorsa, işte e, onun herhangi bir huyundan memnun değilse, fizikinden memnun değilse boşanma konusunda dini herhangi bir sınırlama olmamış. Yok yani, böyle biliyoruz. Hristiyanlarda ise özellikle Katolik mezhebinde boşanma haram, onlarda yasak. E, haram tabiri belki onlar için geçerli olmayabilir ama yasak yani e, ve ömür boyu o insanla evli kalmak durumunda.
Katolik evliliği diye meşhurdur.
E, ona uyar uymaz o ayrı mesele ama İslamiyet'te e, çok özel ve orta bir konum vaaz ediyor İslamiyet. E, özellikle e, Allah'ın en son hoşlanmadığı helal olarak görmekle beraber e, kuralları koyuyor, sınırları koyuyor. Bu herhalde bugün o kurallardan, sınırlardan bahsetmek lazım e, programda.
Evet. Evet, evet. Şimdi esasında tabii İslam orta yol. Normalde sırat-ı müstakim dediğimiz durum bu. E, fakat e, Müslümanlar bunu anlatamadılar. Çünkü Müslümanlar bunu anlayamadılar.
Evet.
E, şimdi mesela esasında biz dini nikah yahut da imam nikahı diyoruz ya.
Evet.
Bu da esasında böyle bir tabire de gerek yok. Nikah bu. Nikah. Yani nikahı e, diyelim ki resmi nikah olmasa dahi nikahı illa da bir din adamının, hocanın yapması diye bir durum yok. Yani imam yapmayacak illa da. Şimdi durmadan imam arıyor insanlar. Ee, böyle bir durum yok. E, fakat bu belki de resmi nikah meselesinden sonra insanların tereddütlerinden, güvensizliğinden dolayı işi biraz daha garantiliye, garantiye bağlayalım diye e, Müslümanlar böyle bir nikahta yapıyorlar. Normalde, tabii, tabii normalde Ömer Nasuhi Bilmen benim hocam, e, bunu söylediği zaman çok kızanlar oldu ona.
Evliliğin seküler bir boyut kazanmasıyla beraber belki. Hı hı.
Yani resmi nikah geçerlidir dedi. Bu fetva halen de din kurulu da bunu zaten kabul ediyor. Bu geçerli. Resmi nikah nikahtır. Çünkü iki şahidin huzurunda olduktan sonra mesele bitiyor zaten.
Evet.
Hele bir de şimdi e, nikah dairelerinde yapıldığı zaman insanlar, kalabalıklar çağırıyor. Tamam, nikah memuru yapıyor. Bunun hoca olması vesaire hiçbir şey gerekmez. Ha diğer e, ayrıntılar, bazı dualar yapılması bunlar güzel şeyler. Ama normalde bu oluyor. Şimdi bunu bir açıklama lüzumu duydum.
Hı hı.
Ee, yani şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Resmi nikah geçerlidir.
Resmi nikah, dini nikah yerine geçer aslında.
Geçer. Ha, geçer. Şimdi e, boşanma meselesinde de e, dini nikah gibi yanlış anlaşılan bir mesele. E, yani şöyle bir sıkıntımız var. Bir tarafta resmiyet var. Resmiyet e, dini nikahı, yani biz beğenmediğimiz halde böyle bir ünvanı böyle söylüyoruz. E, bir noktada kabul etmiyor. Yani devletin elbette bir kanunları olacak. E, böyle rastgele insanların bir arada yaşaması olmayacak. Şimdi bazı yerlerde o muta nikahı geçici olarak kabul edilmiş. Maalesef muta nikahına benzer bir şekilde e, gençlerin kendi aralarında resmi nikahı yapmadan dini nikah yapmaları,
Dini nikah istimal ediliyor değil mi?
ha, suistimal dediğimiz bu kötüye kullanılıyor.
Hı hı.
Bunu bazen dindar insanlar da aman çocuklarımız e, harama girmesinler diye normal nişanı yaptıktan sonra hocayı çağırıyorlar, birden nikah kıydırıyorlar.
Harama girmesin. Nikah kıyıyorlar.
Çok büyük bir yanlış. Bunu zaman zaman söylüyor.
Evlilik meydana gelmeden nikah yapılması.
Ya, tabii adam ertesi gün e, ben seni beğenmedim diyor ama boşamıyorum diyor bu defa. Kötüye kullanılıyor. O zaman da Diyanete soruyorsunuz. Hadi çetrefil bir durum.
Evet.
Yani bu nikah ve boşama meselesinde böyle bir karmaşa var. Onun için e, En çok bilgi sahibi olunması gereken konulardan birisi bu. Çok uzun, derin konular bunlar.
Hı hı.
Biz şimdi fıkıhla ilgili konuları hocalarımızdan görüşlerini alacağız.
Evet.
Ee, işin fıkıh boyutuna girmiyoruz ama bizim ailelere bugünkü çocuk ve bizdeki uyarımız şu.
Bilgisini vermek.
Ya, tavrınızı belli edin. Siz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsunuz.
Dini nikahla boşanma nasıl oluyor?
Neye göre boşanacağınızı iyi bilin. Yani eşinizi boşarken madem ki resmi nikah yaptınız, çocuklarınız var, resmen eşiniz, çocuklarınız var. E ondan sonra boşarken de ben dini nikahla boşadım ya. Bırak onu artık şimdi. Sen o zaman mahkemeye müracaat edersin. Madem ki sen on defa, yirmi defa da boşasan mahkeme bunu tanımıyor. O zaman bu iki yönlü olması bu hoş bir şey değil.
Evet.
Ee, boşamalar konusunda işte bilhassa. Şimdi e, şu şunu da ilave edeyim de ondan sonra tekrar boşanmaya gelelim. Bu evliliği, ikinci evlilik, üçüncü evlilik, dördüncü evliliği de kaç ayet biliyorsunuz bu konuda? Üç tane hanım alan beyefendi hangi konuyu, hangi ayeti biliyorsun?
Ezberden bir söyleyin bakalım bu ayeti, değil mi?
Ha değil mi? Bir söyle bakalım. Hangi ayete göre bu fetvayı aldın sen?
Kulaktan dolma ço- çoğu zaman.
Bu ayetin devamını okudun mu? İki ikisini arasında dahi adalet edemeyeceğini, eşit davranamayacağını öğrendin mi?
Hı hı.
Bunun mümkün olmadığını yok. Alıyor bir tane daha, bir tane daha. Zavallı kadınlar da bunu böyle zannediyor. Bir kısmı bunu dinin gerekliliği sayıyor, boyun eğiyor.
Evet.
Ama içeride stres birikiyor, birikiyor, adeta bomba oluyor. Bomba haline gelebiliyor. E, memleketimiz bu cehaletten çok büyük sıkıntı çekti. Hala bu cehaletin olmasını aklım almıyor. Bunu artık ne yapacağız? Yani e, hani din alimleri mele, mele dönüyor onlar vesaire, bu konuları işlemeliler yani.
Evet.
Korkmalılar, korkmamalılar.
Herkes konuşsa da bazı şeyler açığa çıkması, sindirilmesi, e, halkın arasına yayılması zaman alıyor.
Ha.
E, o zaman babam e, şöyle toparlarsak, e, dini nikahın ve dini nikah yönüyle boşanma kendi arasında belki üç yönü var, üç boyutu var.
Evet.
Birincisi nişanlık dönemiyle alakalı bir boyutu. İkincisi normal tek eşli evlilikle ilgili bir boyutu.
Tabii. Evet.
Bunun durumunu konuşmak lazım özellikle programda. Bir de üçüncü boyutu e, ayeti kerimeyi baz alarak insanların birinci eşi hayatta iken, o yaşarken, onunla beraber hayatını sürdürürken tekrar onun üzerine ikinci eşi, üçüncü eşi, dördüncü eşi getirme yoluyla dini nikah kıyması ve daha sonra da bunun boşanma meselesi. Yani çünkü e, özellikle bu tür evliliklerde boşanmaların da çok olduğunu biliyoruz biz.
Evet.
Bu yönüyle birbirine tamamen karışmış bir yönü var ama üç boyutu var sanki meselenin ele alınması gereken. Nişanlık dönemindekini çok üzerine durmaya da zannediyorum gerek yok. Çok açık bir şekilde söylediniz.
Evet.
Ee, yani nişanlık döneminde evliliğe kadar nikahın kıyılmaması gerekiyor. Her türlü nikahın kıyılmaması gerekiyor.
Tabii.
Bu net bir şey. Ee, şimdi evlilikle alakalı gelirsek, e, dini nikahın e, boyutunu da hani söyledik. Manevi belki bir şey kazandırıyor bize evlilik hayatımızda. Yani manevi bir yön kazandırıyor. E, dini nikahla evli olmuş olmak bize Allah işte indinde de evliyiz gibi bir düşünceye e, ulaşmamıza neden oluyor. Oysa şahitler varsa ve nikah memuru varsa, nikah yapıldıysa orada e, biz Allah katında da insanlar katında da evliyiz. Öyle anladım sözlerinizden.
Tabii, tabii.
Şimdi e, şeye bakarsak, e, boşanma cihetine girersek, e, bir de hülle denilen bir kavram da var baba.
Evet. Tabii.
E, yani boşanma ile ilgili neler söyleyeceğiz?
Şimdi e, bir kere e, biz resmi nikahla da evlenmiş olsak, ağzımıza sahip olmazsak, ağzımıza sahip olmazsak, dilimizi tutmazsak, dini yönden boşanma da sağlanmış olur. Siz ne kadar resmi nikahınız varsa, olsa bile, hakime olsanız bile, başvurmamış olsanız bile durduğunuz yerde çok teferruatını bilmediğiniz bir konuda ağzınızı tutamıyorsunuz.
Avukata gitmemiş olsanız bile, başvurmamış olsanız bile boşanmak için
Sabırsız oluyorsunuz. Hanımınıza diyorsunuz ki ben e, seni boşadım. Yani burada erkeğin hakkı olduğu için bunu söylüyoruz. Yani dinimizde erkeğin hakkı.
kadının hakkı yok mu?
Kadının hakkı da var. İşte bilgisizlik var ya ve o kadar enteresan, e, yani bizim bile fark etmediğimiz kadına o kadar güzel haklar verilmiş ki.
Hı hı. Evet.
Mesela bedelli boşanma hakkı var hanımın.
Hı hı. Bilmiyordum ben.
Eh, tabii bedelli boşanma hakkı, yani müracaat ediyor. Yani bu sellemehüsselam dedikleri rastgele boşadım gitti meselesi değil. Elbette Peygamber Efendimiz zamanında da insanlar boşanırken Peygamber Efendimiz'e geliyorlardı. Yani bizzat hanımların böyle müracaatları olmuştur. Ya Resulallah, ben eşimle boşanmak istiyorum. Peygamber Efendimiz boşanmayı tavsiye etmedi. Çünkü ebgazul helali ilallahi et-talak.
Yani e, Allah-u Teala'nın buğz ettiği, kızdığı, sevmediği en güzel helal, en e, helal, yani hoşuna gitmediği helal diyelim, e, nedir?
Hı. Evet.
Boşanmadır. Boşamadır. Allah-u Teala'nın bu hoşuna gitmiyor. Ve keyfinden dolayı doğru dürüst bir sebep yokken boşanma arzusunda bulunan bir kadının cennet kokusu alamayacağını Peygamber Efendimiz ifade buyuruyor.
Hı. Bunun altını çizmek lazım baba.
Tabii yani şimdi dinimiz Allah-u Teala'nın hoşuna gitmeyen bir helal olmasına rağmen e, boşanmanın e, çünkü e, Katolikler gibi yapalım.
Rağmen evet. Boşanmayı kolaylaştırmıştır.
Ya hayır olmaz, yıkılmasın bu yuva. Ben de arzu etmiyorum ama e, daha devam ederse Allah korusun tehlike çıkaracak, cana kıyacak insanlar. Daha kötü durumlar olacak. Buna gerek yok. Ve e, hakikaten hak tanınmıştır. Peygamber Efendimiz'e gelen hanımefendiye Peygamberimiz e, sen onu devam ettir. Hayır ya Resulallah, hiç hoş olmayacak bir durum olabilir.
Hı.
Bir durum olabilir. Kadın istiyor. İstiyor. O zaman sen bahçeyi verir misin?
Hı hı.
O herhalde bahçe mehir olarak kendisine verilen, beyi tarafından verilen, madem ki böyle bir istekte bulundun, sen bu o zaman senin isteğini yerine getirelim.
Hı hı. Hı hı.
Ve Peygamber Efendimiz onların boşanmasını sağlıyor. Şimdi bu şu demektir. Yine devlet el koyuyor boşanmalara. Müdahale ediyor. Yani
Yani devlet temsilcisi peygamberimiz o zaman için.
o zaman o zaman bizim bizim önümüzde bir örnek var.
Evet. Sonra da kadılar var zaten.
Tabii ileride e, devlet büyüdükçe, e, müesseseler kurumlaştıkça kadılar oluyor, hakimler oluyor. O zaman ne yapacak? Gidip devlet başkanına gidecek hali yok. O insanların kadılara müracaat edecek.
Evet.
Kadılar o durumu ve nasıl olacağını. Çünkü biraz çetrefil konular bunlar. Enine boyuna bilgi olması lazım.
Hı hı.
Eski mesela benim Fethiye'de bir Kadı Ahmet derlerdi. Deryaydı. Duyardık biz onu. Ben de gördüm bizzat ama çok küçüktüm. Ee, o herkes babalarım, babamgiller Kadı Ahmet'ten bahsederlerdi. Eskiden kalmış bir Kadı Ahmet. Müftü, müftülük de yani müftülük yapacak birisi kadı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu feraiz dediğimiz konular var. Çeşitli miras meseleleri, bu boşanma meselelerinin ayrıntıları var. Mezheplere göre değişiyor.
Evet.
Şafii mezhebinden birisi boşanmaya müracaatı ne yapacaksınız? Siz onun fıkhına bakacaksınız. Böyle böyle durumlar. Yani kadınlara e, onun hikmetleri üzerinde ayrı durulur. Erkeklere boşan, boşama hakkı vermiş ama Rabbimiz kadınlara da vermiş. Mesela o bedel ödeme suretiyle olan var.
Erkeklerin de boşamasını esasında zorlaştırmış. Yani öyle hemen e, kolaycacık değil. Mesela hanımların bilmediği bir durum, bu dini nikah yapan hanımların bilmediği bir durum var.
Hı hı.
E, diğer e, resmi nikahta bunun bu söz konusu değil. Zaten devlet boşuyor. Yani mahkemelerimiz, aile mahkemeleri var. Onlar boşuyor. E, nikah yaparken e, boşama hakkını da o sırada alması gerekiyor. Nikah sırasında nikahı kim kıyıyorsa e, nikah kıyan insana kadın diyecek ki ben boşama hakkımı alıyorum. Bunu neden söylüyorum? E, dini nikahla kendilerine göre evleniyor bazı insanlar. E, bunun sebebi de şu olabiliyor. İşte iki kaçamak evlilik yapıyor. İkincisini yapıyor.
Evet.
Hanımından habersiz falan yapıyor. Ondan sonra da e, yap, ondan sonra da kadın ya illallah diyor, bu adam zalimmiş diyor ne falan, ayrılmak istiyor. Ben de seni boşamıyorum diyor adam.
Hmm.
Ne olacak şimdi?
Zor bir durum.
Bo- boşamayınca da başkasıyla da evlenemiyor. Halbuki onu bilseydi, e, yani nikah yaparken bilseydi, ben de ben de boşama hakkını kullanmak istiyorum deseydi boşanacaktı.
Tabii baba şöyle bir şey var. Yani durumlar çok karışmış. Yani e, genel hatlarıyla baktığımızda şimdi e, diyelim dindar bir hanımefendi de eşinden eğer ayrılmak istiyorsa bunu boşama hakkı olarak görmese bile ayrılmak istediğini söyleyebiliyor.
Evet.
E, yani e, ve işte mahkemeye gidip başvurabiliyor boşanma noktasında. E, bunun hani dini yöne uygun mu uygun değil mi ona bakmıyor.
Evet.
Yani belki bakmıyor. E, dolayısıyla burada hani biraz e, modern hayatın getirdikleri şer'i hükümler birbirine ihtila karışmış ve neyin hakikat, neyin doğru olduğu, neyin yanlış olduğunu ayıramıyoruz gibi de geliyor bana.
Tabii.
E, şimdi ara vaktimiz geldi. V T R'mizi izleyelim.
Mesela bu şunu e, bu boş ol meselesi var ya, e, vetereden sonra da bunun üzerinde durabiliriz.
Evet. Evet.
E, adam birdenbire diyor ki seni üç talakta boşadım diyor.
Evet.
Bir de e, bu hulle, hülle de deniyor, hulle de deniyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu hulle meselesi var. Onu e, o zaman Mehmet Keskin Hoca'nın e, bu e, veteresini alalım.
O zaman. Evet. V T R'sini.
Ondan sonra bunun üzerinde konuşuruz.
Tamam.
Bir adam hanımına üç talakla veya dokuz talakla seni boşadım dediği zaman e, dört mezhebe göre e, hanımı boşanmış olur ve tekrar evlenmeleri ancak hülle yapmaları halinde mümkün olur. Fakat Bazı İslam fıkhı alimleri bu durumda e, hanımının kendisinden sadece bir talakla boşanmış olduğunu ve bu durumda evliliklerini iki nikah bağıyla devam ettirebileceklerini söylemektedirler ki Din İşleri Yüksek Kurulumuz da bu görüşü benimsemektedir. Özetle Din İşleri Yüksek Kurulu bu durumda kişinin hanımıyla evliliğini iki nikah bağıyla devam ettirebileceği görüşündedir. Hülle meselesine gelince Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunu tasvip etmediğini açıkça beyan buyurmuşlardır. Hülle nedir? Bir kişi artık dönüşü olmayacak şekilde hanımını boşadıktan sonra e, hanımına tekrar dönmek istiyorsa hanımını başka bir adamla evlendirdikten ve o adamla e, hanımı birlikte olduktan sonra o adamın hanımını boşamasının ardından iddet bekleyerek hanımını tekrar nikahına alması hadisesine hülle denilir. Bu İslamiyet'in asla e, tavsiye etmediği, hatta bu işi yapan kimseleri Peygamber Efendimizin kınadığı bir hakikattır. Buna tevessül etmemek gerekiyor.